Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çıngıraklı kurabiye yapacağız. Ama tek değiliz.
Merhaba.
Ay, pardon, kuzenimle görüntülü konuşuyorduk. Şimdi onun püf noktası şeyini göstereceğim, şekerini. Bu şeker biraz dökmüş olabilirim. Yani şimdi hamurumuzu yaptık. Ses gelebilir çünkü kuzenimle konuşuyoruz. Biz yaptık böyle yuvarlak kalıplarla. Şimdi ortasını şişe kapağıyla deleceğiz. Evet, ortasını da deldim. Şimdi şekerleri koyuyorum. Şekerlerin tamamını koyduktan sonra fırına koyacağız. Evet, şimdi koyduk fırına, güle güle dedik. Şimdi pasta süslerimizi göstereceğim ve şu artıklara bakın, bir sürü bir sürü oldu. Şimdi size süslerini göstereceğim. Tek dışlanan bu. Bu kakaolu çubuk. Bu şekilde. Bu gümüş inci. Bu da kalp. Yıldızı da varmış aslında ama biz gittiğimizde A101'de hiçbirisi yoktu. Şimdi galiba bir tepsi daha yapıyoruz.
Ne yapacağız bu hamuru?
<laughs> Bir tepsi daha yapıyoruz.
Sert mi?
Kurabiyemiz hazır. Şimdi çekemedim de. Olmadı, bir an çok ümitsizlendim. Şimdi oldu. Bunu göstereyim mi?
Hı hı.
Bekle dur, olanlardan bir tane. Neden? Kurudu mu? Niye? Az önce çıngır diyorlardı. Ha. Tamam. Neden? Aa, çok gidiyor.
Al.
Sen yemeyeceğim mi?
Sen ben yemeyeceğim.
Ne deneyeceğiz? Tadım pislik. Şimdi bakın. Aa. Heh. Çıngır diyor. Ses geliyor mu bilmiyorum. Şimdi deneyeceğim ama fazla dökülebilir.
Otur Ömer onu çöp.
Hı?
Çöp.
Niye?
Ortası ne olacak?
Yiyeceğiz, ne olacak?
Ha bu şekeri.
Hı. Babam geldi.